Arkadaşlar yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Ee, Mobizenet. Ee, karttaki videoya gidebilirsiniz. Diğer videoya. Neyse hemen başlayalım. Oyun sayfasına da abone olmayı unutmayın yani benim kanalım. Kanalımız yani. Ee, dün yirmi bin yattım. Şey sesini kısalım. Evet. Avantajlı başlamadık. Ha, doksan üç. Neyse. Şöyle yakın makas atalım diyelim. Bunu direkt baş, tekrardan başlatmak istiyorum. Evet. Frene bas. Biliyorum onu zaten. Hadi. Hızlan. Yok ya. Yakın makas fazla atmıyor. Neyse. Şunu at. Şunu at. Tam. Tam. Buna ayarlarını yapmadım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanında Mobizen'in kendi ekranı var. Bundan sonra yapmayacağım. Yaptım işte. Unutmuşum arkadaşlar. Bu arada alt yazıyı da okuyabilirsiniz. Şuna da makas atalım arkadaşlar. Şuna da attık. O iki bin beş yüz aldık iyi. otuz bin iyidir arkadaşlar. Şu fener açtığında bir şey olmuyor, sadece donuyor. Tabii ilk açtığımızda donuyor, sonradan donmuyor. Evet, şuna makas atamadık. Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. E, şuna da attık. Tekrar başlamasaydı iyi olurdu. Neyse. üç.
Şuna da attık. Yayınlara da katılmayı unutmayın. Akşamleyin bazen yayın yapabiliyorum. Bunda iyiydik arkadaşlar. otuz bin olduk. Daha şey kalmış. Aa, yirmi dokuz saniye kalmış. Evet, böyle yerlerde çarpmaktan başka çare yok arkadaşlar. kırk bin iyi ya. otuz binde kırk bin oldu. Ee, bir sonraki video kesin araba satın aldım olacak diyeceğim de bir sonraki trafik rekor videosu. Bir sonrakini kesinlikle Minecraft yapmak istiyorum. Şu an uçuş modunu alalım. Çünkü reklam çıkıyor. Telif yemek istemiyorum. Attık. Bin. İyi. Hayır. Ona çarp, oraya çarpmasaydık binden devam etmişti. Neyse. üç yüz yaptık direkt. İyi oldu bizim için. Şuna da attık, şuna da. Yapma, neyse. yirmi bin. Ama daha yarısındayız. bin yüz. iki yüz, üç yüz. Bini de söylemek istemiyorum çünkü bin üç yüz. Ne kötü. Ha, iyi oldu bu. kırk bin. Yok ya, çarpmasaydık keşke. kırk üç bin. kırk dört bin de olabilirdi. Şöyle bir tane daha atalım.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, hadi bin üç yüz, bin dört yüz, beş yüz yok. Bu arada çarptık diye tekrar başlattı. Evet arkadaşlar, daha yeni bir sorun yaşandı. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şuradan şurada makas atalım. iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz olmadı. Bu kötü oldu bizler için. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin yapmak istiyorum. Hadi bin yüz. bin olmuş zaten. Evet. yüz, üç yüz. Tekrar başlattı çünkü e, şu kenara vurursanız olmaz. Daha kırk bine bitti. Tekrar başladık. Feneri açınca donmadı arkadaşlar. Sanki feneri açınca ne oldu? Şuna da makas atalım. Evet, şuna makas atalım. Skor kötü. Tekrar başlatalım mı? Yok ya, başlatmayalım. Yayınlara da katılın arkadaşlar. Günlük sizler için video hazırlıyorum. Şu anlık çok kötüyüz arkadaşlar. Evet. Kesin bundan çok az bir gelir elde ederiz. Sonuçta bu da bir oyun. Bunun da bir geliri var. Mesela bu e, kırmızı arabanın içinde birisi var. Ben sürmüyorum. Yani içindeki kişi verdi. Ben robotum oyuna göre.
Evet. yirmi bin olduk. Neyse yirmi bin değildir. Oo, yirmi sekiz bin. Dur garaja gidelim mi? Arabamız bizim kaç lira? otuz iki bin. İyidir. Ee, tekerlek almayı düşünüyordum. Tekerlek de alalım artık. sekiz bine tekerlek var. Hızlanmak için almalıyız bunu. Aldık. Güzel oldu bence. Evet, güzel oldu. Oyna dediğimizde serbest günlük bonus. Dur, günlük bonusa basalım mı? Burayı açalım. Açtık, tamam. Ee, serbest oynayalım mı? Tamam diyorum. Serbest oynayınca ne yapalım? Definiz de bizim. Evet, serbest oynuyoruz öylesine. Yok ya, bir şey olmuyor. Yok arkadaşlar, bir şey olmuyor. Öylesine serbest oynuyoruz. Ama fark ettiyseniz hiç çarpmamış. Keşke normalde de böyle yapmasaydık. Bence bu daha hızlı. Yok, tekerleği aldık da yani. Ondan oldu arkadaşlar. Neyse. Burada denemiş olduk. Ana menüye gidelim. Evet arkadaşlar, bugün e, arabamıza en kaliteli tekerleği aldık. Ve e, sonbahar modunu açtık. Bir de şunu denedik de şunda bir şey yokmuş. E, serbestte bir şey yokmuş. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.